Merhaba arkadaşlar, kendi kanalınıza hoş geldiniz. Hikayemiz böyle başlıyor. Bizi tekrar sıraya dizmişlerdi ve sadece birileri evlat edinmek için gelirse yılda bir kez giymemize izin verdikleri kıyafetleri giymemizi zorunlu tutmuşlardı. Kim bilir bu sefer hangi talihsiz yabancıların evine gidecek? 16 yaşındaydım ve 2 yıl sonra cennet evini terk etmek zorunda kalacaktım. Hiçbir zaman onları terk etmek istemedim çünkü bütün çocukluğum cennet evinde geçmişti. Sıraya dizildiğimizde ilk kez sıraya girmeye zorlandığım anı hatırladım. 3 yaşındayken buraya getirilmiştim ve annemi, babamı hatırlıyordum. Bana yiyecek alırlardı, dışarı çıkarırlardı ve bana sevgi gösterirlerdi. Hafızamda arabamızın devrildiği an gibi net bir sahne vardı. Arka koltukta çocuk koltuğunda oturuyordum ve annemle babam önde oturuyorlardı. Annemi çağırıp bağırıyordum ama annem cevap vermiyordu. Yüzü tamamen kırmızıydı ve babamın durumu daha da kötüydü. Bu, annem ve babamla ilgili son hatırladığım anıydı ve sonra beni cennet evine getirdiler. Biraz büyüyüp aklım erdiğinde eğitmenlerime bana bakacak başka akrabalarım olup olmadığını sordum. Ama bana anne ve babamdan başka kimsem olmadığını söylediler. Cennet evindeki baskı ve üzüntü çok fazlaydı. Diğer yetimhaneleri görmemiştim ama burada aile özlemi ve zorluklarla her geceyi sabaha çeviren birçok çocuk vardı. Ama asıl üzüntümüz bu sırada özetlenmişti. Bu sıraya lanetli sıra diyorduk. Ailelerimiz bizi terk ettiğinde başkalarından ne bekleyebiliriz ki bizi sevsinler? Her seferinde bu sıradan biri eksiliyordu ve onun için ne kadar yazıldığını kimse bilmiyordu. Yeni veliler gittikten sonra bizi serbest bıraktılar. Arkadaşlarla bahçeye gittik. Eski dostum İlker'i aradık. İlker güçlü, sportif bir çocuktu. Benimle vedalaşarak Alper Bey'in odasına gitti. İlker'in seçilip seçilmeyeceğini merakla bekliyorduk. Sonra döndü ve heyecanla bana müjdeli haberi verdi. Zengin bir aile onu evlat edinmek istiyordu. Bir hafta hızla geçti ve İlker'i yeni ailesiyle birlikte götürdüler. Kendimi yalnız hissetmeye başladım. Bir hafta sonra tekrar sıraya dizildik. Bu kez zengin bir adam ve karısı gelmişti. İlginç olan ise bu kez kızları da yanlarındaydı. Sonunda beni seçtiler ve beni denemek için birkaç günlüğüne onlarla gitmemi önerdiler. Dışarı çıktığımda çocuklar beni kızdırıyordu. Çünkü kızlarının iyi olduğunu ve şanslı olduğumu söylüyorlardı. Ama ben stres altındaydım. Çünkü bizim kendi ailemiz gibi davranmamız gerekiyordu. Ama ben daha önce hiç kızlarla aynı çatı altında bulunmamıştım. Sadece sokakta kızları görmüştüm. İçimden, "Tanrım lütfen bana yardım et, işleri batırmayayım" diyordum.
Cennet evinde geçirdiğim son 2 gün çok hızlı geçti. Kendimi sürekli spor salonuna kaptırmıştım. Böylece belirsiz geleceğimi düşünmemeye çalışıyordum. Ama mümkün müydü? Çarşamba sabahına kadar uyanık kaldım, geçmişi düşündüm. İlker ile yaz gecelerinde diğer çocukları korkuttuğumuz zamanları hatırladım. Kapıları kilitleyip çocukları tuvalette saatlerce mahsur bıraktığımız zamanlar aklıma geldi. Tüm anılarımın İlker'le olduğunu fark ettim. Şimdi o yok. Gece geç saatlerde İlker'e mesaj attım. İlker, cennet evi sensiz çok sessiz. Mesajım hemen okundu ve "Kardeşim, bu hafta izin alıp yanına geleceğim, seni çok özledim" diye yanıt verdi. Ben burada olmayacağım, yarın beni götürüyorlar diye cevap verdim ve durumu ona anlattım. Sabah saat 10'da beni almaya geleceklerini bildiğim için sabaha kadar spor yaptım. Abdullah Bey, yanımızda kalan ve bize bakan biri, beni gördü ve "Barış, her zaman morali bozuk olduğunda spor yapar" dedi. Ona derdimi anlattım. Daha önce hiç ailem olmadı, gitmek istemiyordum. Abdullah Bey bana, "Eğer orada kalmak istemezsen geri gel" dedi. Sonra Zuhal ailesi beni almaya geldi. Arabalarına binerken, "Boks yapıyorsun değil mi?" diye sordular. Evet, dedim. Sohbetimiz ilerledi. Bana ders çalışmayı sevip sevmediğimi sordular. Ben de ders çalışmayı sevmediğimi ama mecbur kaldığımı söyledim. O da bana, "Bizim evde zorunlu değilsin, istersen yaparsın" dedi. Bu rahatlatıcı bir haberdi. Ellerimi birbirine vurdum ve "Çok teşekkür ederim efendim" dedim. Gülümsedi ama bir şey demedi. Eve yaklaştığımızda, "Haftanın 2-3 günü sınıra gidiyorum ve Adana'da olmuyorum. Seni şimdilik yanımda götürmek istemiyorum. Hem okulum var hem de çocukları yalnız bırakmak istemiyorum. Özellikle kızımın biraz daha kontrol altında olması gerekiyor. Adana'da kalmanı ve şimdilik işi burada yanımda öğrenmeni istiyorum. Kabul mü?" dedi. Ben de tabii ki dedim. O da, "İstersen sana sabit bir maaş ayarlayabilirim, istemezsen de harçlığın ayrı olacak. Bir şeye ihtiyacın olduğunda bana söyle, ben alırım. Hangisi senin için uygun?" dedi. Ben de, "Sabit maaş daha iyi olur, sizi rahatsız etmem" dedim. "Evet, benim de fikrim bu yönde" dedi ve ardından, "Araba kullanmayı biliyor musun?" diye sordu. "Hayır efendim, cennet evinde araba yoktu" dedim. "Endişelenme, sana araba kullanmayı öğretecek birini ayarlayacağım ve bir süre pratik yapıp ehliyet alacaksın" dedi. Eve vardığımızda gözlerim şaşkınlıkla doluydu ama belli etmemeye çalıştım. Evin büyük bahçesi ve ihtişamlı yapısı beni büyüledi. Asansöre bindiğimizde evin şeffaf asansöründe bile soğukkanlılığımı korumaya çalıştım.
İkinci kata çıktığımızda Zuhal Hanım, kızları ve birkaç kişi beni karşıladı. Hepsi pastalar ve balonlarla beni bekliyordu. Zuhal Hanım beni kucaklayarak "Hoş geldin oğlum" dedi. Onun samimiyetine karşılık vermek için teşekkür ettim. Kızları "Hoş geldin Barış abi" diyerek beni kucakladı. Barış abi diye seslenmesi beni çok duygulandırdı. Onu da aynı şekilde kucaklayarak teşekkür ettim. Sonra hizmetçilerle tanıştım. Zuhal Bey kızına, "Delbar, Barış'ı odasına götür" dedi. Kızı da beni odama götürdü. Odam çok şıktı. Yıllardır hayalini kurduğum türden bir odaydı. Delbar, spor salonunu görmek isteyip istemediğimi sordu. Gözlerim parlayarak kabul ettim. Spor salonunu ve evi gezdikten sonra Delbar bana buranın kendi evim olduğunu, istediklerimi rahatça yapabileceğimi söyledi. Onun bu içtenliği ve samimiyeti bana kendimi rahat hissettirdi. Sonra birlikte havuza gittik, biraz yüzdük ve sohbet ettik. İlk kez birine kardeşim demiştim. Bu benim için çok tuhaf bir histi ve Delbar'la kurduğum sıcak ve samimi ilişki daha önce hiç yaşamadığım bir deneyimdi. Düşüncelerimle meşgulken Delbar kollarını bana doladı ve "Lütfen yanımda kal ve beni yalnızlıktan kurtar" dedi. Ben de kollarımı ona dolayarak "Kalacağım" dedim. Kalbim hızla çarpıyordu. Öyle ki Delbar'ın kalp atışlarımı duyup dalga geçmesinden korkuyordum. Sonuçta ben bir adamdım ve zayıflığımı göstermemek için hemen ondan uzaklaştım ve "Ablacığım, çok acıktım, hadi bir şeyler yiyelim" dedim. Gülümseyerek asansöre koştu. Asansörün önünde beklerken Delbar bana sordu. "Barış, hiç kız arkadaşın oldu mu?" Şaşırmıştım. Ne cevap vereceğimi bilemedim. Bize dışarı çıkmak çok nadiren izin verilirdi. Birini kendime bağlamak ne işime yarardı ki, dedim. Şaşkın bir ifadeyle, "İnanamıyorum, çok yakışıklısın ama" dedi. Aynada kendime bakmak zorunda kaldım. Neden böyle düşündüğünü anlamaya çalışıyordum. "Şaka mı yapıyorsun? Benim neyim yakışıklı?" dedim. Delbar, "Sana bir ay içinde ne kadar farklı bir Barış yaratacağımı göreceksin" dedi ve beni asansöre sürükledi. Aşağı indiğimizde Zuhal Bey bizi karşıladı ve Delbar'a, "Güzel kızıma bir antrenman arkadaşı bulmuşum, ona dikkat et" dedi. Delbar ise, "Babacığım bu yakışıklıyı yeneceğim" dedi. Ben de gülerek "Sen mi? Bu sözler sana pek yakışmıyor küçük hanım" diye karşılık verdim.
Delbar bu sözlere sinirlenip omzuma bir yumruk attı ama ben acıyı belli etmedim. Ertesi sabah erkenden kalkıp spor yapmaya gittim. Antrenman yaparken Delbar geldi, o da sabah egzersizi yapmaya hazırdı. Birlikte antrenman yaptık ve sonunda bir dövüş yapmaya karar verdik. Dövüş sırasında Delbar'ın kıyafeti aşağı kaydı ve göğsü açıldı. O an hayatımda ilk kez bir kadının bedenini gördüm ve şaşkınlıktan dona kaldım. Delbar bu durumu fırsat bilip çeneme bir yumruk attı ve beni yere serdi. Sonra hızla üzerime çıktı, bedenlerimiz birbirine temas ediyordu. Hemen kalktım ve ona dönmeden "Yarın daha uygun bir kıyafet giymezsen seninle çalışmam" dedim. Olanları İlker'e anlattım. O, bu durumu fırsata çevirmemi önerdi ama ben böyle biri değildim. Günler geçtikçe Delbar ile aramızdaki mesafe arttı. Bir hafta sonra Zuhal Bey beni bir aile toplantısında herkese tanıttı. Bu, benim yeni hayatımın başlangıcıydı. Misafirlerle selamlaşmalar bitince artık davetin sonlarına yaklaştık. Delber'in yanına gidip, "Bu partide eğleneceğiz diye anlaşmamış mıydık?" dedim. Şeytani bir gülümsemeyle, "Eğlenmek mi istiyorsun?" diye sordu. "Evet," dedim. Beni büyük bir masaya götürdü ve "Buyur, afiyet olsun" dedi. İkimiz için küçük bardaklarda şerbet döktü. Gülümseyip, "Neden bu kadar küçük?" diye sordum. "Azar azar içelim, üzülme" dedi. İçtiğimde alkol tadı aldım ve "Bu şerbet değil miydi? Tarihi geçmiş mi?" diye sordum. Gülerek, "Deli, bu içecek şerbet değil" dedi. "Sakin ol Barış, sakin ol" dedim. "Aile bir şey demez mi?" diye sordum. "Merak etme, aile bu tür şeylere alışık, iç, afiyet olsun" dedi. Delber ile o kadar içtik ki gözlerim ağırlaştı ve vücudum ısınmaya başladı. Delber içkileri bir köşeye koyup, "Hadi dans edelim" dedi. Şarkıyla birlikte dans ettik, güldük ve eğlendik. Birkaç kişi de bize katıldı ve hep birlikte eğlenmeye başladık. Parti sona eriyordu ve herkes ayrılmaya başladı. Ama benim yavaş yavaş kötüleşmeye başladım. Babama haber verdikten sonra odamıza gittik. Odaya vardığımızda Delber içeri girdi. Benim güvende olduğumdan emin olmak için. Onu tuttum ve gitmesine izin vermedim. Onu yatağa ittiğimde güldü ve "Emin misin?" diye sordu.
Bu bizim aramızda kalırsa evet, dedim. Gülerek bana eşlik etti ve sonunda ikimiz de doruğa ulaştık. Günler geçiyordu ve belki ayda bir kez Delber ile yakınlaşıyordum. Ailemle aram iyiydi ve babam Ahmet bana bir beyaz Peugeot 206 almıştı. İlker ile birkaç kez görüştüm ve Ferşet'e Adana'da evlerimiz yakındı. Bu yüzden birbirimizi sık sık görebiliyorduk. Babam Ahmet sınıra gitmişti. Ben ve Delber ise antrenmanımızı bitirmiştik. Binadayken asansör açıldı ve annem içeri girdi. Bizi o halde görünce çığlık attı. Delber hızla yerimden kalktı ve özür diledi ama ben... Hikayenin sonu, umarım ki bizim hikayeni sevmişsiniz ve arkadaşlarımıza gönderip ve bizi destek edersiniz. Ve bizi like ve aboneyine destek edersiniz. Destek edersiniz. Destek.